Bir ortamda birbirinden farklı sesler işitebiliriz. İşittiğimiz ses bir köpeğin havlaması, bir kedinin miyavlaması, yoldan geçen bir aracın korna sesi olabilir. Her sesin bir kaynağı vardır. Varlıklar titreşerek ses oluşturur. Ses oluşturan bütün varlıklara ses kaynağı adı verilir. Daha önce işittiğimiz bir sesi tekrar duyduğumuzda bu sesin kaynağının ne olduğunu biliriz. Teneffüs süresi bittiğinde çalan zilin sesini okuldaki tüm öğrenciler ve öğretmenler işitir. Peki zilin sesi onlara nasıl ulaşır? Durgun bir suya taş atıldığında su yüzeyinde halkalar oluşur. Bu halkalar her yönde yayılır. Bir ses kaynağından çıkan sesin yayılması da suya atılan taşın oluşturduğu halkaların yayılmasına benzer. Ses de sudaki dalgalar gibi her yönde yayılır. Her yöne yayılan sesi kulağımıza ulaştığında işitiriz. Hayatta her zaman ses kaynaklarını göremeyebiliriz. Bazen ses kaynaklarını göremesek de sesleri işitebiliyoruz. Peki sizce işitme duyumuzu kullanarak ses kaynağının yerini belirleyebilir miyiz? Ses kaynaklarının yerini işitme duyumuzu kullanarak belirleyebiliriz. Bir arkadaşımız seslendiğinde geldiği tarafa doğru yöneliriz. Hareket halindeki ses kaynaklarının yaklaşmakta ya da uzaklaşmakta olduğunu da işitme duyumuzu kullanarak anlayabiliriz. Çünkü hareket halindeki ses kaynağı bize yaklaştıkça ses şiddeti artar. Ses kaynağı bizden uzaklaştıkça ses şiddeti azalır. Örneğin bir itfaiye aracı yaklaşırken kulağımıza ulaşan siren sesinin şiddeti artar. İtfaiye aracı uzaklaşırken duyduğumuz sesin şiddeti azalır. Ses oluşturan varlıklara ses kaynağı adı verildiğini az önce öğrenmiştik. Ses kaynaklarının çıkardığı sesler birbirinden farklıdır. Çevremizdeki ses kaynakları doğal ve yapay ses kaynakları olarak sınıflandırılır. Canlılar ve doğa olayları doğal ses kaynaklarıdır. İnsanı, hayvanı, şelaleyi, gök gürültüsünü, rüzgarı ve yağmuru doğal ses kaynaklarına örnek verebiliriz. Cansız varlıklar yapay ses kaynağıdır. Taşıtlar, makineler ve müzik aletlerini yapay ses kaynaklarına örnek verebiliriz. Yani özetle doğada kendiliğinden bulunan ve ses çıkarabilen varlıklar doğal ses kaynakları iken insan yapımı ve üretilmiş varlıkların sesleri ise yapay ses kaynakları oluyor. Çevremizde çeşitli sesler meydana gelir. Bunlardan bazıları uçak sesi gibi şiddetli seslerdir. Bazıları ise daha az şiddetli olabilir. Örneğin karıncaların ayak sesleri veya arının kanat sesleri uçak sesine göre daha az şiddetlidir. Çevremizdeki sesleri kulaklarımızla işitebildiğimizi hatırlayalım. Peki çevremizdeki her sesi işitebilir miyiz? Bir sesin işitilebilmesi ses şiddetine bağlıdır. Ses şiddeti sesin işitilmesini sağlayan özelliğidir. Ses şiddeti düşük ya da yüksek olabilir. Örneğin otomobil düşük şiddette ses çıkarırken Kamyon yüksek şiddette ses çıkarır. İnsanlar hem düşük hem de yüksek şiddette sesler çıkarabilirler. Ancak her ses insan kulağı tarafından işitilemez. Örneğin arkadaşlarımız fısıltılı bir sesle konuşurken düşük şiddette ses çıkardıkları için onları duyamayız. Kaldırımda arkadaşlarımızla konuşarak yürürken birbirimizin sesini işitebiliriz. O anda yanımızdan hızla bir ambulans geçerse arkadaşımızın sesini duyamayabiliriz. Çünkü ambulansın sireni yüksek şiddette ses üretir, arkadaşımızın sesini duymamızı zorlaştırır. O an arkadaşımızın sesinden daha çok ambulans sireninin sesini duyarız. Ambulans bizden uzaklaşsa bile bir süre daha siren sesini duymaya devam ederiz. Ancak ambulans uzaklaştıkça duyulan siren sesinin şiddeti de azalır. O halde ses şiddetinin uzaklıkla ilişkisi ne olabilir? Sesin şiddeti ses kaynağı uzaklaştıkça azalır. Yakınlaştıkça ise artar. İşte ses şiddetiyle uzaklığın ilişkisi de bu şekildedir. Ses ve ses kaynakları konumuz bu kadardı çocuklar. Bir sonraki derste görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.